Ekspertiz Gebze Şubesi'nden herkese merhaba. Bugün Citroen C-Elysée 2013 modelli araç ekspertize geldi. Motor ustamızın dyno testini almadan önce yaptığı incelemeler sonucunda soğutma suyunda yağ görüldü. Evet, aracı tabii ki de dyno testini almadık. Şimdi alt kısımdan da yağ kaçaklarını göstereceğiz. Aracın modelli olması sizi yanıltmasın. Modelli araçlarda da bu tip sorunlar olabiliyor. Şimdi aracı kaldıralım, bir de alttan gösterelim. Aracın alt kısmı, motor bloğu, ön arka motor bloğu komple yağlı. Araçta aşırı ve aktif yağ kaçağı var. Aracın contası yanık olabilir, yağ soğutucusu patlak olabilir. Araç acilen servise sevk edildi. İnterkolde de yağ kaçağımız var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalın.